I like you.
Kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a panic for the show.
Evet abi, Squid Game çıkalı bir ay oluyor ama hala perde arkaları, kamera arkaları yayınlanmaya devam ediyor ve bazı kesitler de diziden alınmış. Bu kesitleri izleyeceğiz ve ne kadar eğlendiklerini göreceğiz. Ondan önce de bu oyuncuların bebeklik hallerini buldum. Baya bir araştırdım, buldum abi. Bebeklik hallerini bile inceleyeceğiz. Siz abone olup like attıysanız artık videoya başlayalım. Daha da uzatmayalım. Efsane bir video, sonuna kadar izleyin. Evet abi, şu an kamera arkasını izliyoruz. Yani bazı sahneler de filmden, yani diziden alınmış, kesilmiş, yani onları da göreceğiz. Evet, Thanos. Bu oy kullanmaya geldiği sahne çok oylamalara karışıyordu burada. Yasak normalde karışması ama. Sesini biraz kısayım abi ki sesi bayağı fazlaymış. Benim sesim duyulmaz. Ne kadar eğlencelidir çekmesi ama bir o kadar da zordur ya. Kameramanların işi daha zor. Squid Game'de oynamak kesinlikle isterdim bu arada. Oy kullanma sahnesi. Aha, frontman yargı dağıtmaya gidiyor aga. Gençler, utanmıyor musunuz ikiye karşı bir? Dövmeye gidiyor onları. Aha, Thanos. Hayır. Orada Namguy'un yere düşmesi gerekiyordu. Bak anlatıyor. Düş diyor. Oğlum çok iyi değil mi? Frontman anlatıyor yani yönetmenin anlatması lazım. sıfır sıfır bir anlatıyor yüz yirmi dörde. Böyle böyle yap diye. Bak tamam diyor. Anlatıyor. Tamam, artık bundan sonra vurduğu zaman yer açacak kendini.
사람처럼 보일 것 같아서 예. 그리고 손이 약간
Hani sıfır sıfır bir yani frontman'in de çok tecrübeli, tecrübesi olduğu için abi büyük ihtimal ondandı o akıl verme işleri. Evet, Thanos. Bu arada Thanos'un normal saçını böyle zannetmiştim. Film için boyamışlar. Geçici yani. Spreyle boyamışlar herhalde. Bakın arkada çünkü farklı bir Thanos var. Bakın kafası mor. Onu da göreceksiniz şimdi. Evet bakın arkada. Başka bir Thanos var. Thanos çok iyi gülmüyor mu yalnız? Ha, burada şey rüyasını görüyordu. Bu üçgen çıkıyordu ya. Buradaki kamera, he tamam şuradaymış. Şuradaymış kamera. Bu da Korelilerin bir hareketi herhalde. Bu niye böyle yapıyorlar bilmiyorum.
뭔가 느낌은 약간 이걸 약간 의식하고 있을 때
He, yüzünü şey yapacaksın diyor. Evet geldik. Altı bacak oyunun abi.
너도 팀은 짜야 될 거 아니야.
Takım olalım diyor burada. Nedense hepsini hatırlıyorum ya. Burada takım olalım diyordu. Kız istemiyordu. Takım arıyorlar burada. Ya annesini kızdırmaya çalışıyor burada. Oyunculardan çok çalışan var. dört yüz elli altı oyuncudan fazla çalışan var bir de. iki bin üç bin kişi uğraş, uğraşmıştır büyük ihtimal. Aa, Thanos. Welcome to Thanos World.
Welcome to Thanos World.
Welcome to the Thanos World. Öyle bir şey diyor. İzlemesi çok zevkli ya. Böyle bir saat olsa izlerim abi. Şöyle bakıyorum. Sarıyor. Sanki hiç dizi izlememişim gibi. İzledim diziyi, ne olacağını biliyorum yani. Ama işte insanın bir izleyisi geliyor. Onun ateş sesi gerçek miymiş? Kız niye öyle bakıyordu lan? Ben böyle yapınca Koreli oluyorum bu arada. Şöyle bakınca. Namgyu. Ha, daha öncesinde topaç çevirmeye çalışıyordu. Thanos'a bak. Ha, hı, ha, hı, hı, öyle bir şeyler diyor. Thanos. Thanos buraları full doğaçlama yapmış. Kendisi açıkladı bu arada. One, two, bir, iki. Bak vur onu diyor. Vur, vur, vur. Hareketlere bak. Bak bana çekirdek versinler. Otururum buraya. Sonuna kadar çekimini izlerim. Minsu. Thanos hala dans. Namgu'yu vur onu. Lan Namgu'yu taşa atmıyordu. Pardon, topa çeviriyordu. Lan üç yüz kırk üçü görünce üzülüyorum lan. Frontman onun boynunu kırt yapmıştı yani. Aa, geldik tavşancık çekimine.
네, 여섯.
Okey. Evet, gir içeri çocuk.
해주시면 돼요. 자, 그럼 해볼까요? 자, 그림 주문.
Kız hep motive veriyor bir yandan.
찾는다고 해서 거긴 무장 놈들 있어. 이제 총 있어. 어?
<laughs> Adam hala şaka yapma derdinde bak. Para alıyor oradan, al alıyor. Sonuçta kırk altı milyar won'u var yani.
이건 거기서 죽은 사람.
Burada oradaki canların parası. Bana ait değil diyor burada. İşte gülüşüyorlar, eğleniyorlar. Rol öncesi hazırlıklar işte. Şu an burada da o çatışma kamera arkası var. Lan oğlum şu sahneyi izlemek istemiyorum ya.
Sadece ekmeği değil, hiçbir nimete basılmaz abi. Evet abi, şimdi de geldik oyuncuların bebeklik hallerine. Bakın bu şu an ekranda gördüğünüz Salesman'ın bebeklik hali. Sadece Salesman'ın değil, neredeyse herkesin bebeklik halini bulduk. Bu da dört yüz elli altının küçüklüğü. Bakın tam göremediniz. Bu dört yüz elli altının küçüklüğü. Bu kiminmiş abi? Sivan. Yani bu M G Coin. yüz yirmi numara. yüz yirmi kimdi? Park Sung Hon. yüz yirmi numaralı kimdi abi? Şey. Abi ama abla o. üç yüz seksen sekiz. Deho. Player kaç abi? Işıktan göremiyorum. iki yüz kırk altı. Kızın babası. sıfır doksan beş. Diğerine bakalım. Evet, bu da üç yüz seksen numaralı kız. üç yüz sekseni biliyorsunuz. E, ikinci sezon oyuncusu. Bu iki yüz kırk birinci sezonda vardı. Bu Thanos. Thanos zaten bilmeyen olmadığı için. Frontman. Frontman. Bunu şey shorts'umda yapacağım. Büyük ihtimal orada göreceksiniz. Joyuri, hamile kız. E, ilk sezonun efsanesi sıfır altmış yedi ve Policeman. Yani bunların çocukluk halleri bu şekilde. En tatlısı kim, yorumlara yazabilirsiniz. Bana göre en tatlısı abi Thanos. Evet abi, videomuz buraya kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone de olduysanız artık videoyu mutlu mutlu kapatabilirim. Daha fazla böyle video istiyorsanız da yani like sayısı vermiyorum ama iyi bir like sayısı gelse güzel olur. Hedef koymayalım ki daha büyük hedeflerimiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.